Demiryolcuların yerinden edilmesine, mekanı tüketim ve turizme indirgeyen kültür endüstrisine, soylulaştırmaya, ekonomik ve kültürel mülksüzleşmeye, yoksullaşmaya, otoriter iktidara ve neoliberal sermayeye karşı.
Kent hakkımız, kamusal mekanlarımız, emek mekanlarımız, barınma hakkımız, dünyada tek olan tren ve vapur sentezimiz, ulaşım hakkımız, demiryolcu kültürümüz, Haydarpaşa ve Sirkeci garlarımızın belleğini korumak ve en nihayetinde yaşamlarımız, kentimiz ve haklarımız üzerindeki ortak irademiz için.
Gelin birlikte mücadele edelim. Haydarpaşa'dan son tren kalktığından ve garımız kapatıldığından beri tam on üç senedir her pazar saat on üç on dört arası gar binasının önünde buluşuyoruz. yedi yüzüncü hafta eylemimizde hep birlikte olmak, Haydarpaşa Garı'na sahip çıkmak ve Haydarpaşa Gar'dır.